Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte artık arkadaşlar şu şeyi hani e, Sonny Angel'ı yapıştırdım. Yapışkan varmış aslında. Ben babam buldu. Babama gösterdim. Babam buldu vallahi. <laughs> Tamam, şimdi yani Stitch açacağım dedim. Ama öyle bildiğiniz Stitch'lerden değil. Böyle Stitch'ten açacağız. Bunlardan aldığımızı bilmiyorum ama Gizli Center'da. Şöyle. Şimdi benim istediklerim. Ben şunu istiyorum. Arkadaşlar ben şunu özellikle çok merak ediyorum. Ve şunu istiyorum. Bir de şu çok şirin. Ben bunu çok beğendim. Tamam arkadaşlar. Ben bir de şu nasıl? Ee, hı, tamam ben şunu ve şunu çok beğendim bir de. Benim istemediklerim şu da aslında tatlı ama pek beğenmedim. Dişleri pek güzel olmamış. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Aslında bu, bunu da istiyorum yani. Bu da çok tatlı. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Burada da yine yani aynı şeyler. Bir şey fark etmiyor. Sadece buradakilerden olanlar şey. Şimdi A S M R yapalım. Bir dakika şöyle. Şimdi. Şimdi ben istediklerime tıklayacağım. Bir dakika. Tamam. Bu. Tıklayacağım böyle. En çok istediklerime böyle böyle yapacağım. Tamam. <clears throat> Yaptım arkadaşlar. Şimdi açalım. Şimdi bu arada ben içinden ne çıktığını bilmiyorum. Yani Yağmur bunları çok güzel hissedebiliyor. Bak Yağmur fişekleri hissedebiliyor ama bunu hissedemedi pek Yağmur. Aa, açamıyorum arkadaşlar. Açayım. Açamıyorum. Bir dakika. Evet. Şöyle. Aman.
Şu an gözümü kapattım. Ne çıktı? Açıyorum. Arkadaşlar, bu çıktı. Tatlı güzellik çıktı. Böyle. İçinde başka bir şey yok. Böyle ay kafası gitti şeyin. Ben bunu arkadaşlar çözemedim pek. Çünkü ikide bir kafası şey oluyor. Ağlama kız. Tamam. Böyle arkadaşlar. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, o zaman abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada karşım sesinden dolayı özür dilerim.